Değerli izleyiciler, söz, söyleşimizin bu kısmında size biraz ekonomi anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, biliyorsunuz dört senedir aşağı yukarı çok yüksek enflasyonla yaşıyoruz. Ve bu enflasyonun bize sebebini kimse anlatmıyor. Ama klasik iktisada bakarsanız veya neoliberallerin söylemlerine bakacak olursanız, efendim bu e, yeterince üretim olmadığı için e, ve arz ve talep bir yerde kesişmediği için ve dolayısıyla bir fiyat dengesinin kurulamamasından e, vesaire filan oluyor. Aslında bu serbest piyasa ekonomisi denilen şey herkesin serbestçe zam istediği fiyattan malını satması anlamındadır. Ben ona serbest piyasa emperyalizmi derim. Ama bu meselenin arkasındaki esas ana sorun, yani biz neden yaşayamaz hale geldik, onu söyleyeceğim. Şimdi biz şundan dolayı yaşayamaz hale geldik. Yani kazancımızla e, gıda maddesi alamaz, et alamaz, peynir alamaz hale gelmemizin esas ana nedeni bizim ödenemeyecek borçlarımızın olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla borçlar ödeneme, ödenmesi için para basarak, piyasadan dolar toplayarak, sonra ertesi gün onu değiştirerek dolar borcunu ödemek vesaire filan bu şekilde devam ediyor. Ve bu borçların ödenmesi imkanı henüz görünmüyor. iki trilyon dolarlık bir gayri safi milli hasılamız var. iki trilyon dolar da borcumuz var. Dolayısıyla biz bu borçları ödemediğimiz sürece hiçbir şekilde enflasyon durmaz. Hiç kimse de bunu durduramaz. Yani durduracağım diyen de yalan söylüyor. Bilmem hepsi de yalan söylüyor. Ha burada neden biz bu kadar borçlandık? Neden bu borca dayalı ekonomik sistemin içerisine girdik ve çıkamıyoruz? Borca dayalı ekonomi demek şu demek değerli dostlar. Bir yerden borç alıyorsunuz. Borç aldığınız yer neresi? Emperyalizm. Yani Amerika'dan ve Avrupa emperyalizminden borç alıyorsunuz. O borçla burada hatta memur maaşlarını, efendime söyleyeyim emekli maaşlarını onunla ödüyorsunuz. Bir şey, bir yere yatırım yapacaksanız onlardan aldığınız parayla yatırım yapıyorsunuz. Ürettiğinizi de kimseye satamadığınız için sadece kendi iç piyasanızda veya daha küçük yerlerde bu malları sattığınız için yani dış satımla da büyüyemiyorsunuz. İkincisi, şimdi başka e, sömürü iki türlü oluyor. Bir, emperyalizmden borç aldığımız için o borcun faizini ödüyoruz. İki, bu kur dalgalanmalarından dolayı o kur o aralarındaki farklardan içerideki bize dolar taşıyıcı dolar hortumcularından kurtulamıyoruz. Bu çok temel bir mesele. Yani hem emperyalizmden mal alarak bizim ulusal pazarlarımızı emperyalizme teslim ettiğimiz için, ulusal pazarlarımızı onlar kontrol ettiği için ve bizim fiyatı kontrol etmek gibi bir imkanımız olmadığı için, mesela şimdi atıyorum kafadan Yani Renault'un fiyatını sen tespit edebilir misin? Veya atıyorum kafadan Mercedes'in fiyatı sana ne fiyat verirse sen o fiyattan almaz sonra. Ama döndüğün zaman bu tarafa serbest piyasa ekonomisi derler tabii. Serbest falan falan değil. Serbest piyasa emperyalizmidir bu. Şimdi burada borçlanma da şöyle olur. Borçlanma esas temel mesele. <clears throat> Buna Amerikanca'da fiat currency diyorlar. Bizim Türkiye'de kaydi para diyorlar. Kredi parası diyorlar. Şimdi bankaya yüz dolar yatırıyorsun. Türk Bankası'na yüz dolar yatırıyorsun. O, o banka dokuz yüz dolarlık kredi veriyor. Aslında kendisinde olmayan bir doları başkalarına satmış oluyor. Dolayısıyla siz didiniyorsunuz, çalışıyorsunuz. O paranın faizini ödüyorsunuz. O doların faizini ödüyorsunuz. Hem kendi ana parasını ödüyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir sömürü sistem var. Yani bunu söylediğim zaman birçok kimse anlamıyor. Bankaya yüz lira yatır veya yüz dolar yatır fark etmez. O banka dokuz yüz dolar kredi veriyor. Ya belli bir miktarda yüzde on kadar işte o yüz doların yüzde onu kadarını Merkez Bankası'na munzam karşılık olarak koyuyor. Geriye kalanını yani kendisinde olmayan parayı herkese borç veriyor. Hala bu sistem böyle devam ediyor. Eğer biz bu sistemle devam edersek, bu borca dayalı ekonomik sistemle devam edersek bizim düzlüğe çıkmamız, bizim hayat bulmamız diye bir şey imkan ve imkansız. Diyelim bu konuyu da burada bitirelim.